Yenilenen okulda ders zilinin çalacağı gün heyecanla bekleniyor.
Ve Çobanlıktan Öğretmenliğe Kadri Keskin, Batman'da düzenlenen Bilenler Bilmeyenlere Bilgisayar Öğretsin projesi kapsamında önce bilgisayar kullanmayı öğrendi, sonra da eğitmen oldu.
Baston izleme.
Kadri Keskin, Azmin en iyi örneklerinden.
Onu istiyorsanız biraz bakalım.
Bir yıl öncesine kadar Batman'ın Gercüş ilçesi Ulaş Köyü'nde çobanlık yapıyordu.
Word'ü açtığımızda karşımıza böyle bir ekran çıkıyor.
Arkadaşlarının da teşvikiyle daha önce dokunmaya bile korktuğu bilgisayarı öğrenmeye karar verdi. Bilenler Bilmeyenlere Anlatsın projesi kapsamında açılan bilgisayar kursuna yazıldı.
Kadri projede kısa sürede büyük işler başaran eğitmenlerden bir tanesi aslında.
Kadri, azmi sayesinde kısa sürede bilgisayarı öğrendi. Daha sonra da bilmeyenlere öğretmeye başladı.
Çobanlıktan şu an bilgisayar eğitimleri veriyorum proje dahilinde ve gönüllü olarak. Yani ilk önce birileri bana anlatıyor. Ben yani öğrenci sıfatıyla sınıfa giriyordum ve şimdi de bir öğretmen sıfatıyla, eğitici sıfatıyla sınıfa giriyorum.
Kadri Keskin'in başarısı herkese örnek oldu.
Kadri'yi örnek aldım kendime. Bayağı kendini geliştirdi. Ben de onun gibi olmak istedim. Ve şu an eğitmen oldum.
Kadri'nin bilgisayar alanında hedefleri büyük.
İlk istiyorsanız dosya çalışma sayfamızı kapatabilirsiniz.
Genç eğitmen şimdilerde bilişim alanında gençleri yönlendirmeye ve onlara danışman olmaya hazırlanıyor.
Baston izleme de Word çalışmamızın yazıdan çıkmadan önceki halidir.
Sevgili izleyiciler, o eşinin mezarı